Arkadaşlar merhaba, bu video bilgi amaçlıdır. Reklam veya satış içermez. İyi seyirler. Codiovan tablet nedir, yan etkileri nelerdir ve ne için kullanılır? Codiovan 28 adet film tablet içeren blister ambalajda takdim edilmektedir. Her bir film tablette valsartan ve hidroklorotiyazit içerir. Codiovan yüksek kan basıncının kontrol edilmesine yardımcı olan anjiyotensin II antagonisti ve idrar sökücü içerir. Vücutta bulunan doğal bir madde olan anjiyotensin II kan damarlarının daralmasına ve böylece kan basıncının yükselmesine neden olur. Codiovan içindeki valsartan anjiyotensin 2'nin etkisini önler. Sonuç olarak kan damarları genişler ve kan basıncı düşürülür. Diüretikler idrar atılımını artırarak vücuttaki tuz ve su miktarını düşürür. Bu uzun süreli kullanımda kan basıncını düşürmeye ve kontrol altına almaya yardımcı olur. Codiovan yüksek kan basıncının düşürülmesinde kullanılır. Yüksek kan basıncı kalbin ve atar damarların iş yükünü artırır. Bu durum uzun süre devam ederse beyin, kalp ve böbrek damarlarını hasar uğratabilir ve inme, kalp yetmezliği ya da böbrek yetmezliği ile sonuçlanabilir. Yüksek kan basıncı kalp krizi riskini artırır. Kan basıncınızı normal değerlere düşürmek bu hastalıkların gelişme riskini azaltır. Codiovan'ın nasıl çalıştığı veya bu ilacın size neden reçete edildiği ile ilgili sorularınız var ise doktorunuza sorunuz. Codiovan tableti kullanmadan önce dikkat edilmesi gerekenler ise Codiovan'ı şu durumlarda kullanmayınız. Valsartana, hidroklorotiyazite veya benzeri idrar söktürücülere, sülfonamitlere karşı duyarlılığınız varsa, şiddetli karaciğer hastalığınız varsa ve karaciğer içindeki küçük safra kanalları harap olmuşsa ve bu durum safranın karaciğerde birikmesine yol açıyorsa, vücudunuz idrar üretemiyorsa, bununla birlikte şiddetli böbrek hastalığınız varsa, aliskiren kullanırken kan şekeri düzeyleriniz yüksekse ve şeker hastasıysanız veya böbrek yetmezliğiniz varsa, hamileyseniz ya da hamile kalmayı planlıyorsanız. Codiovan tableti şu durumlarda dikkatli kullanınız. Potasyum takviyeleri, potasyum tutucu ilaçlar, potasyum içeren yapay tuzlar veya potasyum düzeylerini arttıranlar, kanınızdaki potasyum ya da magnezyum düzeyi düşükse, kanınızdaki sodyum düzeyi düşükse, kanınızdaki kalsiyum düzeyi yüksekse, kusma, ishal ya da yüksek dozda idrar söktürücü almaya bağlı rahatsızlık yaşadıysanız, ciddi kalp rahatsızlığınız varsa veya kalp krizi geçirdiyseniz, yüksek tansiyon tedavisinde kullanılan ilaç grubu veya kan basıncını düşüren ilaçlar kullanıyor iseniz, karaciğer ya da böbrek rahatsızlığınız varsa, diyabetiniz varsa, kanınızdaki ürik asit, kolesterol ya da trigliserit düzeyleri yüksekse. Codiovan tabletin yiyecek ve içecek ile kullanılması, Codiovan aç karnına ya da besinlerle birlikte alınabilir. Doktorunuz izin verinceye kadar alkol kullanmayınız. Alkol kan basıncınızın daha fazla düşmesine veya başınızın dönmesine ya da bayılmanıza neden olabilir. Codiovan'ın olası yan etkileri ise tüm ilaçlar gibi Codiovan'ı kullanan hastalarda herkeste olmamakla birlikte yan etkiler ortaya çıkabilir. Codiovan'ın yaygın olmayan yan etkileri susama, idrar çıkışında azalma, koyu renk idrar, kuru ve sıcak deri, uyaranlara karşı aşırı duyarlı olma durumu, karıncalanma ya da hissizlik, görme bozuklukları, yorgunluk, öksürük, kas ağrısı, kulak çınlaması, baş dönmesi. Codiovan'ın seyrek yan etkileri ise baş dönmesi, ishal, eklem ağrısı.
Codiovan tabletin bilinmeyen yan etkisi nefes darlığı, ani bilinç kaybı, idrar çıkışında önemli derecede azalma, enfeksiyon nedeniyle ateş, boğaz ağrısı, kas güçsüzlüğü, kas spazmı, anormal kalp ritmi, yorgunluk, zihin karışıklığı, kas titremesi, havale, anormal böbrek ve karaciğer fonksiyon testi. Codiovan tablet nasıl kullanılır? Sık sık yüksek kan basıncı olan hastalar bu problemin belirtilerine dikkat etmezler. Birçok kişi bu durumda kendini normal hissedebilir. Bu durum sizin ilacınızı tam olarak doktorunuzun ve eczacınızın söylediği şekilde almanız. Doktorunuzun açıklamalarını dikkatli uygulayınız. Önerilen dozu aşmayınız. Codiovan'ı ne kadar ve ne sıklıkla kullanacağınızı doktorunuz size söyleyecektir. Codiovan için normal günlük doz bir tablettir. Doktorunuzla konuşmadan dozu değiştirmeyiniz ya da tedaviye son vermeyiniz. Codiovan'ı her gün aynı saatte almak ilacı almaya yardımcı olacaktır. İlacın istenen şekilde etki ettiğinden emin olmak için düzenli kontrollerde durumunuzu kontrol etmek doktorunuz için önemlidir. Codiovan tedavisi öncesi ve sırasında düzenli olarak kan testleriniz yapılabilir. Bu testler sayesinde kanınızdaki elektrolit miktarlarınız takip edilecektir. Codiovan tabletin uygulama yolu ve metodu ise codiovan besinlerle birlikte ya da tek başına su ile birlikte alınabilir. İlacınız her zaman aynı zamanda tercihen sabahları almanız önerilir. Codiovan'ı aç karnına ya da besinlerle birlikte alınabilir. Tabletleri bir bardak su ile yutunuz. Codiovan tabletin saklanması. Codiovan'ı çocukların göremeyeceği ve erişemeyeceği yerlerde ve ambalajında saklayınız. 30 derecenin altındaki oda sıcaklığında saklayınız. Nemden koruyunuz. Bu tür videolar izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. İyi seyirler.